Herkese merhabalar. Bugün de yine aynı gündeyiz aslında 100.000 videosuyla ama <laughs> farklı bir konu.
Ama 400 bin oldu. Bütçemiz arttı.
400.000 oldu. Zam geldi. 100.000'i 400.000 yaptık. 400.000 çekimiyle sizlerleyiz. Bu piyasa videolarının dördüncüsü olacak.
Evet.
Öncekileri kanalımızda bulabilirsiniz. 200.000, 300.000, 100.000 ve bu da 400.000 olacak. Şöyle hemen hızlıca başlayalım.
Başlamadan hemen ben de gireyim.
Tamam.
Bazı araçlardan direkt geçeceğiz. Çünkü 300 bin videosunda da bahsettik detayını. Hani oradan detayları alabilirsiniz. Biraz daha temizleri oluyor bu videoda. Yani 400 binde biraz daha temizleri geliyor. Ama yeni araçlarımız da var.
Aynen.
Yaklaşık bir 40 civarına yakın aracımız var.
Evet.
Hızlı hızlı geçeceğiz.
Aynı zamanda bunlar 2010 modele göre filtrelendi ve kilometre olarak 200.000 civarında.
Evet. Kilometre maksimum 200 bin civarı.
Bu detayları da filtreyi verelim ve başlayalım. Audi'nin A3 modeli 2010-2012. 1.6 TDI, 1.4 TFSI.
Evet.
180 bin kilometre, 150 bin kilometre civarı. 2-3 boya ya da 2 boya bir değişenli.
Evet. Dolu modelleri falan bulabiliyoruz. Yani otomatik, manuel zaten ikisini de bulabiliyoruz.
Hı hı. Yani Audi kalitesini çok anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Zaten aynen.
Oradan BMW'ye geçelim. 316 320 dizel bulabiliyoruz. Burada geçen videoda da bahsetmiştik. Biraz daha temizlerini buluyoruz. 200 bin kilometre civarlarında geliyor. Yaklaşık olarak yine 3-4 boya, 4-5 boya şeklinde bulabiliyoruz. 316i ve 320 dizel olarak. Tabii evet, E90 kasa.
E90 kasa olarak. Evet. Diğer modelimiz Citroen C5. C5'in 2012-2014 arasını alabiliyoruz. Bu eğirli olan oradan çıkartabilirsiniz.
Evet, dolularında bulabilirsiniz.
Aynen.
Aynen.
1.6 dizel 180 bin kilometrede. Hatasız ya da 1-2 parça boyalı, maksimum 3 parça boyalı şeklinde.
Evet. Burada C5 bu listede hitaba göre tabii ki değişir ama önerilebilecek en güzel araçlardan birisi aslında. Konfor, yol tutuş, yakıt ve dış görünüm olarak da belki işte biraz sizi şey yapabilir. Direksiyonda <laughs> ortası dönmüyor, biliyorsunuzdur zaten bunları da.
Evet.
Oradan Citroen'in
Ona da alıştıktan sonra beğeniyorlar. Onda dikkat etmemiz gereken motorla alakalı özellikle dikkat etsinler. Sanayiye yolu düşen sık uğrayanlar varsa C5'lerde bir bakımsızlık problemi var. Bunu bir ekstra not olarak düşelim. Hemen oradan Citroen'den yine devam edip C-Elise modeline zıplayalım.
<clears throat> C-Elise'den diğer videomuzda bahsetmiştik 300 binde. Orada bir alt kasalar geliyordu. Yani bir alt derken şu an yeni 400 bin liraya. En yeni 2020-21.
Şuna bir desene, sol kapısı açık. Sol arka kapısı. Şunu.
Kim bunun mu?
Aha. Sol arka kapı açık da.
Kapı aç. Sol arka kapı açıkmış.
Evet, duyarımızı da verelim. <laughs> Buradan C-Elise 2021 model yeni kasa 1.5 dizel 20.000 30.000 kilometre, yani sıfıra yakın.
Alabiliyoruz.
Sıfır kondisyon, servis bakımlı.
Sıfıra çok yakınını alabiliyoruz.
Alınabilir bu da. Az yakıyor.
Alınır. Çok az yakıyor.
Evet.
İyi gider.
İyi gider. Aynen öyle.
Masrafı da yoktur. Motoru falan temiz zaten.
Aynen öyle.
Sıkıntısız binebilirler bu araca.
Hemen buradan yine böyle sıfır kondisyonda başka bir araç geliyor. Dacia Sandero geliyor.
Evet, bayağı sıfır kondisyon.
Aynen, baya baya bildiğin sıfır kondisyonunda bir araç. Sandero'nun 2021 model 1.0 atmosferik 0 kilometre alabiliyoruz.
Evet.
Hatasız.
Hatasız, boyasız bulunuyor.
Aynen. Ya da 2020 dolu dolu paketlerini alabiliyoruz.
Alabiliyoruz. Bir de 0.9 motoru var bunun, yeni bir nesil.
Evet.
Eco G diye geçiyor.
O da 3 silindirli diyebiliyorum.
Onları da alabiliyoruz yine. Onlar da 20-25 bin kilometre civarında gayet temizleri, hatasızları bulunuyor.
Ne oluyor orada ya? Adamın bagajı açıldı, her şey düştü aşağı.
Orada bir yıkım oldu.
Evet.
Evet.
Bu arada bir çekimde aksaklık oldu. Yerde domatesler, soğanlar, abimiz pikniğe giderken.
Abimizin bagaj.
Geçmiş olsun. Bu çekimde bir şeyler oluyor ama. <laughs> Fiat 500L 1.3 Multijet motoru.
Evet, 500 ailesinden normal düz 500 falan da alabiliyoruz ama L en temizleri, güzelleri gelen L'ler.
Ya aileye daha çok hitap eder, evet.
Tabii evet, daha geniş, daha güzel.
Evet. Hani tercihen bunun kabrio olanını falan da alabilirsiniz.
Ya 1.3 Multijet tabii büyük kasa çeker mi? Çekişte falan herhangi bir sıkıntısı yok ama tabii motor birazcık küçük olduğu için yakıt tüketimi normal 1.3 dizele göre, yani Fiat'ın dizeline göre bir tık fazla kalıyor.
Hı.
O da kasadan kaynaklı olarak ama gayet tercih edilebilir.
Egea'dan hızlıca değinip geçelim.
Egea'dan zaten Egea'nın her model, donanım, motor hepsini alabiliyorsunuz.
Ege aynen.
Temiz, kötü, pert belki.
Ya bu şöyle 200 bin videomuza da neredeyse konuk.
<laughs>
200 binde var mıydı hatırlamıyorum da.
Tabii. Ya girebilir ama yani zorlasak girer tabii.
300 bin, 400 bin, 500 bin. Evet. Hepsinde konuğumuz.
Hepsine girebiliyor. Bu arada inceleme videomuz da var.
Aynen. Şöyle hemen devam ediyorum. Ford Mondeo geliyor. 2012 model 1.6 dizeli ya da benzinlisi de gelebiliyor.
Geçen videoda bahsetmiştik. Burada biraz daha temizlerini artık buluyoruz.
Aynen öyle. Kondisyon olarak.
Aynen kondisyon olarak daha temizleri geliyor. Güzel bir araçtır. Genelde herkese hitap ediyor zaten motor falan olarak. Zaten hani burada söylediğimiz araçlarda bir sıkıntı varsa hani o sıkıntılardan bahsediyoruz söylerken.
Evet. Otomatik şanzımanına bir dikkat etsinler sadece. Mondeo alacaklar.
Tabii Power Shift'te birazcık narin olabiliyor bazıları <laughs> kullanıma göre.
Aynen. Aynen öyle ve arızanın sonu gelmiyor. Yani bir başladığı zaman bulana kadar bir tık can sıkıyor.
Evet. Onunla alakalı hızlı bir şey geçeyim. Bir kere Ford'da, Focus'ta bir tamircideydim. Focus'la alakalı aradılar. İşte Power Shift'te arıza varmış ustam, çözebilir miyiz dediler.
Hı hı.
Adam dedi ki abi manuele çevirelim. <laughs> Daha ucuza geliyor demişti. Öyle bir şey de var yani.
Ford C-Max var.
Evet.
How do disability? No problem.
No problem.
Z-Max yani bütün herkese uyabilir.
Aynen.
Çok şık, çok güzel görüntüsü falan. Geniş halleri özellikle çok iyi var.
Geniş.
500L ile kıyaslayabiliriz ama tam aslında biraz daha iyi, daha büyük diyebiliriz.
Evet.
Motor olarak 1.6 geliyor.
Yine evet.
1.6 dizeli geliyor.
Mondeo ile aynı motor tiplerinde.
Aynen 150 bin kilometreye kadar 1-2 boya, yani çok temizlerini bulabiliyoruz. Çok güzel bir araçtır, sorunsuz ve çok özellikli bir araçtır diyebiliriz.
Aynen öyle. Ford Fiesta'nın yeni kasasına geçiyoruz. 2019-2020 model.
Evet, en yenilerini geri alabiliyoruz.
1.1 motor.
Ya 1.1 motor Fiesta'da şu an yeni gelen atmosferik ama yine de yeterli. Gayet.
Piyasada az var bundan.
Piyasada biraz az var ama hani dezavantaj mı dersen yok, bence dezavantaj değil çünkü kullanılan motor başka modellerde de kullanılıyor. Bir sorun yaratacağını düşünmüyorum çünkü çok yeni bir araç sonuç olarak. İşte küçük segment istiyorsak, küçük bir araç istiyorsak ve yakıt da uygun olsun diyorsak şehir içinde çok uygun, çok güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim ve de en yenisini almış oluyoruz baktığımızda.
Son olarak bir de Ford'dan Focus'tan devam edip bitirelim. Focus'u da yine aynı motor tipleriyle alabiliyoruz ama kondisyon olarak bu Mondeo'ya göre çok daha temizini bulabiliyoruz.
Tabii daha temiz bulabiliyoruz.
Neticede C segment oluyor. 2015 üstü hatchback'leri bir tık daha ucuz oluyor şeye göre, sedanına göre.
Focus'larda tabii bir tık daha ucuz. Bu arada orada şeyi de söyleyeyim, işte isteyen arkadaşlar, yani seven arkadaşlar varsa manuel olarak düşünürlerse 1.6 bir motoru var 180 HP'lik olan, onları da bulabiliyorlar.
Hı. Onun da yine videosu önümüzdeki hafta ya da sonraki hafta yayında olacak.
182 HP bu arada. Evet.
O da merak edenler kanaldan izleyebilirler.
Ama o yeni kasa.
Yeni kasa makyajlısı.
O yeni kasa, evet.
Aynen. Şöyle hemen oradan Honda'ya geçelim. Civic FB7 kasa var.
Evet, FB7 geliyor. Bu arada videosu da geliyor.
FB7'nin videosu da gelecek.
Muhtemelen bundan önce videosu gelmiş olur.
Yok. Evet, bundan önceki.
<laughs> Bundan önce videosu gelmiş olur.
Evet.
Şöyle bir yere koyarız onu da.
Aynen öyle.
Civic'le alakalı şöyle kullanım deneyimden sonra bahsedeyim. FB7 kasa ben çok beğendim. Yani çok güzel. Videoda zaten anlatıyoruz. Hani benim ön yargımı kırdı o torpidonun üstteki şeyi falan, ben çok beğenmiyordum ama gayet kırdı. Her şeyle güzeldi. Ufak tefek eksikleri var zaten, onlardan da videomuzda bahsettik.
Hı.
Alınabilir araç, güzel bir araç. Her kitleye yine hitap ediyor. Büyük, küçük, hızlı git, yavaş git. Yani bunların hepsine hitap ediyor. Burada da zaten EV-Tech'ini alabiliyoruz.
Evet.
Hatta ED-Tech'ini de alıyoruz ama onlar biraz daha, şimdi dizeller daha çok tutulduğu için biraz daha kondisyon olarak düşük oluyor. Yine dediğimiz gibi 150, 170, 180 bin civarında kilometrelerde 2-3 boyalı şeklinde alabiliyoruz Civic'i.
2-3 boyama aynen. Civic de yanımızdan geçti. Bunun 1.6.
Bu da üst kasası, bizim bahsettiğimiz bir alt kasa F'de.
Aynen. Ona da 500 binde değiniriz.
<laughs>
<laughs> Hyundai Elantra'ya geçiyoruz. Yeni kasa 2015. Makyajlı kasa daha doğrusu. Yeni kasa demeyeyim de.
Evet, makyajlı kasası alıyor. Yeni kasası değil.
1.6 atmosferik düz motor ya da 1.6 dizel olanla alabiliyoruz. 150 bin kilometre 2-3 boya ya da bir boya bir değişen.
Evet, atmosferik olanlar daha temiz. Ona dikkat çekeyim. Motor olarak genelde GDI zaten bunlarınki.
i30'dan direkt devam edebiliriz. i30'un 2013 modeli 1.6 dizel ya da 1.6 benzin olanı 170 bin kilometre 2-3 boya şeklinde.
Evet. Şeklinde temizleri yani bulunabiliyor. Yani şu anda artık ülkemizde temizleri diyebiliriz. 2-3 boya falan. Yani bunlar sayılacak şeyler değil aslında.
Aynen öyle. Yani
Orada GDI motora sadece değineyim. Şimdi dizeller çok güzel, evet. Çok atik, yakıt tüketimi düşük, sorunsuz. GDI'lerde de aslında Hyundai'nin çok bir sıkıntısı yok. Sadece önemli olan tüp taktırmamamız lazım. Yani bunlara tüp taktırdığımız zaman o motorlara biraz daha kötüleştiğini, yani size sorunlar çıkartabildiğini söyleyebilirim. Genel olarak i30 da güzel araçtır. Alınabilir. Hatchback, yani bir Golf'le hemen hemen aynı. Belki daha fazla donanım bile sunuyor olabilir. Eğer size hitap ediyorsa alınacak bir araç.
Kia Ceed 1.6 dizel 2012 üstü.
Hı hı.
Modellerde 2012, 2013.
Yani o makyajlı kasa zor buluruz. 2015'lerde falan geliyor ama makyajsız olan o yeni bir önceki videomuzda bahsettiğimizin bir üst kasası alınıyor. Güzel araçtır. Yine dolu araçtır. Tabii Kia'da ufak tefek yılına göre eksiklikler kalıyor. İşte ekran küçüklüğü falan gibi olabilir.
Hı.
Ama cam tavanlısını falan bulabiliriz. Dış tarafta donanımları daha fazla olanını bulabiliriz.
Aynen.
Otomatik ve manuel olarak da bulabiliriz diyebilirim.
Hemen oradan daha önce değindiğimiz bir araç Opel Insignia'ya geçiyoruz ama daha önce değindiğimiz A1 kasaydı ilk çıkan nesli. Bu bahsettiğimiz A2 yani makyajlı olan. Makyajda neler değişiyor? Hemen ona ufakça değineyim. Gösterge paneli değişiyor. İç tarafta orta konsolda değişiklikler var. Aynı zamanda öndeki gündüz farları LED'e dönüyor. Kasa olarak da arka farda bagaj üstündeki alan birazcık daha keskinleştirilmiş far anlamında. Bunlar da motor tipleri de değişiyor. 1.6 170 beygire indi diye biliyorum.
Hı hı.
180 beygirlik olanı 1.6 turbo olan.
Düştü evet kasalar.
Dikkat etmemiz gereken aynısı bu da ilerleyen tarihlerde videosu gelecek. Bu arada bu aracın A1 kasa olanının 1.6 turbonun.
Evet, ondan da bahsedecek.
Dikkat etmeniz gereken araçta LPG olmaması gerekiyor. Sübap eritme problemi yapıyor. Bu yüzden çelik sübapa geçiliyor.
Evet.
Alüminyum sübap var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bunlar da LPG'de harlı bir yanma yaptığı için beygir de çok yüksek, evet.
Tabii 1.6 ya çünkü beygir de çok yüksek zaten. Sıcak çalışıyor çok fazla.
Aslında motor tipi önceki motorlarla aynı da turbo işin içine girdiği zaman birazcık daha hassaslaşıyor.
Diğerine hemen geçelim. Astra C kasa yine bir önceki 300 binde bahsetmiştik ama burada daha yenilerini bulabiliyoruz. 17, 18, 2017, 2018'lerini buluyoruz.
Hı hı.
Temizlerini buluyoruz. Genelde 1.4 turbo ve 1.6 düz motoru geliyor. 1.6 dizelini de buluyoruz. Tabii bunlara göre bir tık daha kondisyona düşük oluyor ama çok da kötü değil.
Hı hı.
100-150 bin bandı kilometrelerde buluyoruz. Boya olarak da 2-3 boya veya 1-2 boya bir değişen şeklinde temizleri Astra C'nin de bulunabiliyor.
Tavsiye şu şekilde: AFL farlı, dolu dolu paketli olan bulabilirseniz 1.4 turbo olanı kesinlikle alınabilir.
Tabii bulabiliyorsak onları almak daha iyi olur. Cosmo her zaman.
Corsa'ya geçiyoruz hemen. Corsa F videosu yakın zamanda kanaldaydı.
Evet. Videosu var kanalımızda, inceleyebilirsiniz.
Oradan inceleyebiliriz. 2020 model sıfır kondisyona yakın servis bakımlı 20.000 30.000 kilometrelerde ya da 1-2 parça boyalı en fazla.
Genelde hatasızları var ama onlar bulunabiliyor.
Aynen öyle.
Yani bir iki parça boya o şey işte Innovation dolu paketlere geçtikçe boyalar işte artmaya başlıyor.
Dolu dolu. Tabii tabii.
Boya olabiliyor belki diyebiliriz.
Aynen.
Oradan dilersen 508'e geçelim.
Oradan evet.
508'den bir önceki videoda bahsetmiştik ama 300 binde tabii ki birazcık haşatlarını alabiliyorduk.
Feleğin çemberinden geçmiş yani.
Tabii 508'in 1.6 EHDI'larını işte yine 180-200 bin kilometre bandında 2012, 2011, 2013 modellerini temiz olarak 2-3 boya, 3-4 boya şeklinde bulabiliyoruz diyelim. Evet.
308.
308'in yine Golf'deyiz şu an zaten. Hemen hemen birebir rakibi. 308'in En yeni değil de bir alt kasası makyajsızını yine buluyoruz.
Hı hı.
Orada da 1.6 yine Blue HDI'ları geliyor. HDI'lar değil, Blue HDI'lar geliyor, yani yeni nesil motorlar geliyor. Yine 150 bin, 120 bin bandında buluyoruz. 2-3 parça boya veya 3-4 parça boya belki kilometre düşüktür şeklinde bulunabiliyor. Gayet güzel bir araçtır. Tercih edilebilir.
Oradan hemen Renault grubuna geçelim. Renault'da Fluence en son nesli artık makyajlı olanı.
Aynen bahsetmiştik, en son 2015 ve üstünü alıyor. İşte arka led farlar falan ekstra geliyor.
Aynen.
Jantlar değişiyor. En dolusu şeklinde işte otomatik, istersek manuel 100 bin kilometrelere kadar, yani daha düşük kilometrelerini 2-3 parça boya veya bir parça boya bir parça değişen şeklinde temizini buluyoruz.
Clio 5 alabiliyoruz. Clio 5'te bildiğiniz gibi 1.0 SCE yani en baz motor.
Evet, 2022 olarak ama şimdi öyle baktığımızda 2022 bir Clio alıyoruz.
Turbosuz atmosferik. Tabi. Bu araba bu arada sıfır kondisyona yakın.
Aynen, çok sıfır kondisyonda hatasızını. Yani manuel 1.0 SC ama dış tarafta veya iç tarafta bir iki oynamayla hemen görselini orta paketleri en azından çekebiliyoruz diye söyleyebilirim.
Aynen. Hı hı.
Tercih edilebilir mi?
Yani jant var, ekran var ki çoğunda zaten ekranı değiştiriyorlar aldıktan sonra full'e çevirmek için.
Tabii. Zaten genelde değişiyor. O şekilde diyebiliriz.
Gibi gibi.
Tercih edilebilir. Gayet güzel bir araç.
Aynen öyle.
Motor olarak sorun anlamında hiç sizi üzmez ama belki çekiş anlamında bir tık eğer hızlı istiyorsanız üzer. Ama yok gerek yok bana bu yeterli diyorsanız gayet alınabilecek.
Normal kullanımda sıkıntı yaratmaz.
Yani sıfır olduğunu düşünürsek çok yeni, çok güzel bir araç.
Aynen. Hemen bir sonraki premiumlara geçiyoruz. Latitude.
Latitude çok severim. Şimdi onda <laughs> ya Latitude gerçekten çok güzel bir araç. Ülkemizde çok aşırı tutulmadı ama donanımsal olarak, dış görsel olarak da aslında güzel. Makyajlarını da bulabiliyoruz burada.
Hı hı.
Arka farlar değişiyor orada. Donanım anlamında çok dolu. Ekran olsun, dokunmatik, işte gömülü navigasyonu olsun, elektrikli koltukları olsun, sunroof olsun.
Kokusu. Koku.
Tabii özellikle ekstra onda bir koku bölmesi de var. Yani bunlar olsun. Çok donanımlı, çok özellikli araçlar. Burada 180, 150 bin, 200 bin kilometre bandında makyajsız veya makyajlılarını da yine bulabiliyoruz. 2-3 parça boya, makyajlı olursa 3-4 parça boya şeklinde. Yine güzel, temiz bakımlısını aslında bulabiliyoruz.
Oradan hemen şeye geçelim. Megane. Yeni kasa Megane.
Evet, yeni kasa Megane 4 geliyor yeni kasa.
Megane 4 oluyor galiba.
Genel olarak 1.6 Joy paketler geliyor ama zaten artık 1.6 Joy'lar bütün hepsi neredeyse doldurulmuş durumda. <laughs> Çünkü hem uygun fiyatlı araçlar alıyorlar. Genelde ekran falan takılıyor, jant falan takılıyor. Neredeyse hatasızını veya 1-2 parça boyalısını işte 50.000 kilometre civarında 2019-2020 1.6 Joy paket Megane'ımızı bulabiliyoruz. 1.3 TC Joy'unu da kilometre biraz yüksek veya 3-4 parça boyalı şeklinde bulabiliyoruz diyebiliriz.
Şöyle bundan sonraki geliyor. Taliant.
Taliant, evet, bu şeyde 100.000 videosunda bak şimdi nereden nereye geçtik. Zaten neredeyse aynı araba olabilir. 100.000 videosunda bahsettiğimiz sedan Toros'a benzeyen Sandero, Dacia Sandero'nun bu da yeni nesil Toros olan <laughs> Taliant, teneke ve plastikten ibaret.
Yeni nesil Toros. <laughs> Yani şunu yaptın, ortaya bir tane göstermelik bir ekran koy.
<laughs>
Saat koy ya.
Ya çok çok değişik, çok.
Dijital bir tane bir saat koy. Garip yani.
Ama 1.0 SC'sini, hatta belki 1.0 turbosunu da bulabiliyorsan çok verimli mi?
Yani 1.0 turbo da çok verimli değil ama yani yine turbo en azından.
Yani.
0 kilometre yakın hatasız olarak Taliant'ta buluyoruz.
Sonraki Seat'a geçiş yapıyoruz. Seat Ibiza'nın son kasasını alabiliyoruz. 1.0 atmosferik 3 silindirli motor.
Evet.
2020, 1.2 boyalı falan. Ya bunda da şöyle, ben buradan devam edeyim istersen. Şöyle bayiden en bas paketini alsaydınız bile bu tarihlerde 2020'de şerit takip ya da çarpışma önleyici. Bunu bile otomatik bas pakette sunmuşlar.
Evet. Şöyle söyleyelim, çip krizi başlamadan önce yakaladıysanız eğer.
LED farlar, LED farlar olsun, işte içerisine bindiğiniz zaman Apple CarPlay var diye biliyorum. Dokunmatik multimedya ekranı var. Yani bunlar bas paket için söylediklerim. Bas pakete bunu koyduysa dolularını siz düşünün. Bu özellikleri bu parayı almak bence güzel bir şey. Ibiza'yı noktalayıp Toledo'ya geçelim. Toledo aslında güzel bir araç. Piyasada çok olmadığı için bu fiyat bantlarını alabiliyoruz. Normalde fiyatının biraz altında kalan bir araba.
Evet.
Yani piyasası olmadığı için fiyatı biraz aşağıda ama dolu dolu güzel bir arabadır.
Güzel araç, sadece bir tık diyebileceğim yani başka araçlarda düşünebilir, biraz küçük kalıyor. Yani şehir içinde çok iyidir ama uzun yol ve geniş aileler için bir tık küçük kalabilir, ona dikkat edelim.
Evet. Aynen öyle. Aslında Jetta alternatifi gibi bir şey.
Hemen hemen öyle, evet doğru.
Aynen. Şöyle hemen oradan Leon'a geçelim. Leon'un MK3 kasa olanını alabiliyoruz. Leon MK3'te 2013-2015 arası. 1.2 TSI, 1.6 TDI birazcık zor gelebilir. Hani kondisyon olarak daha düşük olanları gelir.
Tabii kilometre yüksek oluyor bir tık.
Aynen öyle. Ama gelebilir. LED farlı olan, FR olanını bu fiyatlara bulabiliyorsanız, yani kondisyonu da güzelse, evet.
Bulunuyor ama yani kondisyon birazcık düşük kalıyor, evet.
Kondisyonu da güzelse kaçırılmayacak bir araba. Ha, bulamıyorsanız da boş paketleri de yine özellikle güzel arabalardır. Şey gibi kalkıp arka tarafta saçma sapan kampanı frenler falan koymuyorlar.
<laughs> Yok.
Onlardan yana sıkıntı olmaz.
Yok yok tabii.
Buradan Skoda'ya atlayalım. Skoda'da Superb var.
Superb var. Ben severim Superb'nin o kasasını. 10-11-12 arasını bulabiliyoruz. 1.6 dizelleri genelde bulunuyor. 200.000 kilometre civarında. 3-4 parça boya veya 2-3 parça boya bir değişen şeklinde bulunuyor. Çok güzel bir araçtır. Çok geniş bir araçtır. Özellikle bagajlarında çift açılma şeyi vardır bunlarda.
Hı.
Yani o aileler için çok önemli, çok güzel bir özellik niyetini taşır.
Aynen öyle.
İçerisi olarak da donanımsal da gayet dolu, gayet yeterli. Ya birçok kişinin tercihini bulabilecek bir araçtır. Fakat tek şeyi birazcık uzun bir araç.
Hem eşinizin hem kendinizin kullanacağı bir araçsa biraz zorluk çekilebilir büyük şehir trafiğinde.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Bir sonraki aracımız Fabia. Skoda Fabia geliyor. 2017 model 1.0 Green Tech, 60.000 kilometre hatasız ya da hatasıza yakın araçlar.
Hı hı.
Kondisyon olarak gayet iyidir. Küçük aile arabası olarak kullanılabilir.
Bir sonraki aracımız Octavia. 2014-2015 modellerini bulabiliyoruz Octavia'da.
1.6 galiba.
1.2 TSI ve 1.6 TDI'leri geliyor ama biraz kilometreler yüksek. 200.000 kilometre civarında ama temizlerini buluyoruz yine. 3-4 parça boyalısını falan buluyoruz. Hani kilometre bence 1-2 TSI'de belki takılabilir ama 1.6 TDI de önemli değil. Octavia'nın bu kasaları çok güzeldir. Donanımsal ve görsel olarak iyidir ve birçok hale hitap eder. Yine bagaj camla beraber açılır. O yüzden çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Alırken turbo kontrol yapıp alınabilir.
Tercih edilebilir. Evet, bir ufak kontrol yaptırılıp dizellerini alabiliriz diye söyleyebilirim buradan. Rapid'e geçelim. Yine aynı motor 1.6 TDI veya 1.4 TDI'ni alabiliyoruz burada. Rapid şöyle 2015-2016 model, yaklaşık olarak 150.000 kilometre civarında 2-3 parça boyalı veya 3-4 parça boyalı şeklinde işte kilometresi düşükse buluyoruz. Tercih edilebilir mi? Edilebilir. Hatchback tasarımı da güzel. Yani o da bir şıklık katıyor araca. Motor seçenekleri de gayet iyi ama 1.4 dizelini bulursak şöyle daha iyi olur. Çekişte sorunu yok. Gidiş olarak da bir sorunu yok. Yakıt da daha düşük olur. Ekonomiklik sağlayabilir şeklinde de belirtebiliriz.
Toyota'ya geçiyoruz. Toyota'da Auris modelini alabiliyoruz.
Auris'in yenisinin
Bu arada S8 var önümüzde.
evet, yabancı plaka tabii ki, Türk olmasını <laughs> bekleyemiyoruz. Audi'nin <laughs> Toyota'nın Auris modelini alıyoruz. 1.33 genelde çıkıyor. 1.6 atmosferiklerini bulmak birazcık zor temiz kondisyonda. 1.33'leri çıkıyor. Yeni sayılabilecek modeller 2017 modelleri geliyor. 70.000 kilometre civarında hatasız veya en fazla 2-3 boyalı şeklinde buluyoruz. Burada 1.33'e değineyim. Corolla'da da aynısını buluyoruz çünkü. 1.33 tercih edilebilecek bir motor aslında. Hani belki ülkemizde satış açısından biraz zorluk çekebilirsiniz ama 1.33 gerçekten çekiş anlamında sizi üzmeyen, gidiş anlamında da üzmeyen ve yakıtta da gayet tasarruflu olan bir motor olduğunu söyleyebilirim ve sorunsuzdur da.
Buradan hemen Avensis'e geçiyorum. Avensis T27'nin makyajlı olanını alabiliyorsunuz.
Evet.
Buna zaten defalarca neredeyse her videoda değindik.
Defalarca değindik. Testimiz de var. Ya onun makyajlısını alıyoruz.
Aynen öyle. Makyajlısını alabiliyoruz.
Aralarında hiçbir fark yok.
Kanalımızda da videosu var.
<laughs> Aralarında hiçbir fark yok.
Yani kozmetik olarak birkaç tane fark.
Dışarıda ufak tefek.
Aynen. Onun dışında aynen direkt bunu da kanalımızda bulabilirsiniz deyip buradan Corolla'ya geçiyorum.
Onlardan da bahsettik zaten. Evet.
Corolla'nın 11. 12. nesli falan oluyor artık bu. <laughs> 1.33 motorlu 1.33 motora zaten değindim.
Evet.
100.000 kilometre civarında 1.4 dizel motorunu alabiliyoruz. Aynı zamanda benzinli olan 1.33'ünü de alabiliyoruz. 2015 model 180, yani en son kasadan bir önceki olanını alabiliyoruz.
1.6 motoru da buluyoruz burada aslında bakarsak ama onlar biraz daha temiz olmuyor nedense.
Aynen öyle.
Çünkü 1.6 motor çok sorunsuz, çok temiz, çok tutuluyor işte.
Kondisyon olarak düşük. Hı hı. Aynen öyle. Kondisyon olarak bir tık daha 1.33'ün altında kalır.
Evet.
Deyip buradan şu anda içinde bulunduğumuz aracın bir üst nesli olan Golf 7'ye geçiyoruz. Golf 7'nin 1.2 TSI, 1.6 TDI olanlarını alabiliyoruz. 200.000 kilometre civarı 2013-2014 yani 7.5'tan önceki kasalarını alabiliyoruz. 2 boya 3 boya şeklinde manuel vites olanlarını alabiliyoruz bu fiyat bandına.
Evet.
Otomatik de alabiliriz ama kondisyon olarak düşük olur bayağı.
Şöyle evet, orada şöyle gireyim ama Şimdi neredeyse şu anda bulunduğumuz Golf 6 araç da 400 bin lira geldi. O yüzden tam böyle 2012'den sonrası, 2012'de geçenler ve 2013 falan o civarları alabiliyoruz şu anda.
Aynen öyle. Yani
Ama temiz alabiliyoruz yani çok sıkıntılı olmuyor araçlar.
ilk çıktığı zamanlardakinden alabiliyoruz deyip buradan yine aynı yıllara ait Jetta 1.6 CDI ya da 1.4 TSI motorlusunu 200.000 kilometre 2-3 boya şeklinde alabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Burada ben şeye değineceğim sadece. Yani Jetta almaktansa bence ya Golf 7 tercih edin. Tabii biraz daha büyük olsun diyorsanız tercih edebilirsiniz ama ya Golf 7 ya da Octavia tercih etseniz daha iyi, daha güzel olur bence diye belirteyim.
Olabilir, evet. Buradan da Passat'a geçiyoruz. Passat B7.
Evet, sen bahset. <laughs>
Passat B7 1.4 TSI 1.6 TDI'larını alabiliyoruz. 1.6 TDI ve 1.4 TSI için turbo kompresör testine koyarsınız. Turbosunda bir sıkıntı yoksa, motorunda da herhangi bir vurma, atma, ötme yoksa gayet alınıp kullanılabilir bir araba. DSG'sini bu fiyatlara bulmanız çok zor, otomatik vitesli olanlarını, ama bulabilirseniz iyice bir baktırıp alınabilir.
Yani bulunursa kilometre biraz yüksek olur.
Düz manuel olanını aynen.
O yüzden biraz işte volandır, kavramadır falan bunlara iyi bir baktırmak lazım.
Mekatronik olsun, onlarda evet
Evet, değişmiş mi bir kontrol ettirmek gerekir.
ciddi bir inceleme yapmak lazım. Manuel olanları için ama 200-220 bin kilometre civarlarında alabiliyoruz. 2-3 boya bir değişen, bir boya bir değişen, 2-3 boya şeklinde alabiliyoruz.
Evet. Bu arada ben ufak bir gireceğim. i20 geçiyor yeni nesil. Şimdi ondan bahsetmedik videomuzda ama yani 400 bin liraya atmosferini böyle <laughs> çok kazaya karışmış bir tane varsa falan bulabiliyoruz eğer istersek yani yeni nesil i20'leri de.
Aha. Buradan da Polo'ya geçiyorum. Polo 2018 model 50.000 kilometre civarında hatasız ya da 1-2 boyalısını alabiliyoruz. En son nesli 2021 model olanını kanalımızda yine videosu var, buradan bulabilirsiniz.
Videosu var ama onu alamıyoruz.
Onu alamıyoruz.
<laughs> Keşke alabilsek.
<laughs> Bu onun makyajsızı oluyor.
O şöyle, evet, makyajsız oluyor. Videoda bahsettik. Yani onu da aslında yaklaşık olarak bir yıl daha olmadı. Yani 7-8 ay önce onu da 250 bin, 300 bin bandına alabiliyoruz aslında.
Maalesef evet. <laughs> İnşallah yine o fiyatları görürüz deyip.
Yani oradan aslında gidebilirsiniz. Onun iç tarafı bir önceki kasayla benzer.
Hı hı.
Dışı da yeni kasayla hemen hemen birbirine benzer şeklinde bir kıyaslama yapılabilir.
Yes, evet makyaj yedi zaten. Hani şase, masi, platform her şey aynı zaten.
Hı hı hı. Tabii tabii.
Şöyle oradan Scirocco'ya geçelim. Scirocco perte çıkmamış <laughs> bulabilirseniz.
<laughs> Bulunuyor ya.
<laughs>
Bulunuyor da işte emin olamıyorsunuz tabii.
Yani,
Tek kapı olduğunu zaten herkes biliyordur. Yine de değinelim hani tek kapı isteyen arkadaşlar için.
aynen öyle. Yani aileden ziyade daha çok gençlere hitap eden bir araba.
Tabii.
1.4 TSI Sportline, zaten bunda iki tip motor var. 1.4 TSI ve 2.0 TSI olanında. 2.0 TSI çok az var.
Aynen, onu bulamaz.
1.4 TSI'da da makyajlı ve makyajsız var. Bizim bahsettiğimiz makyajlı yeni göğüs olan, yeni gösterge olan modeli. 2011-2013 200.000 kilometre civarı 2-3 boya bir değişen şeklinde alabiliyorsunuz bu aracı da ya da 3-4 boya şeklinde deyip buradan son olarak Volvo'dan S60'ı sana bırakayım.
Son olarak da Volvo'ya gelelim. S60 var Volvo'da. S60 alabiliyoruz. S60'ın kondisyonu gerçekten çok kötü değil bu 400 bin bandında. 2011 model, yaklaşık olarak 180-220 bin kilometre civarında.
1.6 dizellerini 2-3 boya şeklinde veya 2 boya bir değişen şeklinde aslında temiz olarak gayet bulabiliyoruz. Ben Golf'ü alırken böyle olduğunu bilseydim muhtemelen S60'a kayabilirdim. Ama sonradan fark ettim. Hani ben çok yüksektir diye hiç bakmamıştım. Uygun fiyatı da S60'ı bulabiliyoruz. Herkese yine hitap edebilir. Geniş bir araçtır. Konforu, yol tutuşu zaten Volvo, hani pek bahsetmeye de gerek yok şeklinde diyelim. Bu arada benim dikkatimi çekiyor. 2-3 videodur biz Mercedes'ten bahsedemiyoruz. Ama BMW bahsedebiliyoruz.
Mercedes'ten yemiyor.
BMW bahsedebiliyoruz.
Eskiden. Heh.
Audi bahsedebiliyoruz ama Mercedes'ten yok. 400 bin bandına aslında E200'ün 300-400 bin kilometre civarında temizse 400 bin önemli değil. Yine alınabilir.
Hı.
2005-2006'sını bulabiliriz. Ama o modeller yani o yıllara indiği için onlardan bahsetmedik. Yani dilerseniz yorum yazarsanız o araçlardan da bahsedebiliriz diyeyim.
Şimdi şöyle, orada aynı fiyat bantları için araştırma yaptığımda ben aslında Mercedes'i daha çok severim BMW'den. Ama BMW'ye yönelmemin sebebi şu olmuştu.
Tabii ben
E90 ve aynı yıllarda üretilen C. İkisi birbirinin rakibi. C serisi.
evet.
C serisi bir alt kasasını alabiliyorsun.
Evet.
Aynı yıllara ait alamıyorsun. Ya da alsan bile ya pert kayıtlı oluyor ya kilometresi 300-400 bine vurmuş oluyor.
Aynen.
Bu nedenden bizi birazcık aşıyor. Bu yıllara ait senin de dediğin gibi yine C kasa alınabilir.
C'de alınır, E'de alınır da.
Ama 2006-2007 modelleri, aha, evet temiz arıyorsanız 2003-2004.
Tabii. Ya hatta 2003-2004'e falan iniyor. Ya kilometre çok yükseliyor, hasar kaydı falan. Ya araba yine temiz aslında.
Aynen öyle. Hani bu şey gibi oldu.
Bir şey olmuyor onlar ama. <laughs>
<laughs> Bu birazcık şey gibi böyle.
Ya filtrelediğimiz seviyelerde çıkmıyor araçlar.
Mesela bu fiyata Volkswagen EOS da alabilirsin.
Tabii yani birçok şey var.
Phaeton da alabilirsin.
Evet.
Ama işte bunlar daha böyle genel kitleye hitap etmediği için filtreden geçmiyor.
<laughs> Evet.
O yüzden Mercedes'i katmıyoruz diyelim.
Evet.
Buradan da dilersen senin ekleyeceğin bir şey yoksa.
Yani ekleyeceğim bir şey yok. Keşke 400 bin olmasa daha az olsa diyelim bütün araçlar.
<laughs>
Herkese teşekkür edelim. Yorum yapıp beğenmeyi unutmazsanız, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Farklı istediğiniz içerikler varsa bunlardan yorumda bahsedebilirsiniz. Test videolarımız da zaten geliyor. Orada da belirttiğimiz gibi yorum veya bize maille ulaşabilirsiniz. Hani araçlarınızı test etmemizi isterseniz sizlerle beraber araçlarımızı da test edebiliriz diyelim.
Özellikle Ford Focus 2.5 kasa varsa onu bir özellikle rica edelim.
Evet. <laughs> Evet.
Bekleyen var çünkü.
Evet, o şekilde diyelim ve herkese teşekkür edelim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.